Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için şekersiz diyet kek yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Şekersiz diyet kek için malzemelerimiz: 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağından bir parmak yüksek sıvı yağ, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu ince ince kıyılmış, 1 su bardağı kırık peynir, beyaz peynir, 1 adet kabartma tozu, 1 çay kaşığı haşhaş tohumu. Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. İyice çırpacağız. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Evet, yumurtamı köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi bir su bardağı sütümü, sıvı yağımı ilave edip yine karıştırıyorum. Peynirimi, evet, şimdi dereotu ve maydanozumuzu koyuyorum. Evet, şimdi unumuzu ilave edeceğim. 2 su bardağı, hamur durumuna göre su bardağı su, un. Kabartma tozumuz, haşhaş tohumumuz. Kek kalıbımı yağladım. Çörek otu ve susam serptim içine. Şimdi şekersiz kekimi içine dökeceğim. Şimdi fırınımız 180 dereceye ısıttım.
Şimdi fırına atıyorum. Şekersiz diyet kekimi fırından çıkardım. Kalıbından da çıkardım. Şimdi ilk sıcaklığının geçmesini bekliyorum. Dilimleyeceğim. Teste çıkacağız inşallah. Görünüşü çok güzel oldu. Umarım tadı da güzeldir. Üf. Şu güzelliğe bakın. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem. Nasıl buldunuz? Kolay değil mi? Gerçekten çok kolay, çok leziz bir kek. Buna tuzlu kek de diyorlar. Gerçi ben tuz katmadım. Çünkü içindeki peynir tuzlu olduğu için o tuz ona yeterli. Siz bunun içine ben dereotu ve maydanozla yeşillendirdim. Siz daha değişik şeyler koyabilirsiniz. Daha değişik otlar koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok leziz oluyor. Susam ve çörek otu da ayrı bir lezzet katıyor. Çörek otu biliyorsunuz ölümden başka her derde deva. Onun için mümkün olduğunca her şeye ben çörek otu kullanıyorum. Ve seviyorum da. Şimdi müsaadenizle test edeceğim. Çatal getirdim ama elimle yiyeceğim. Kendisi hala sıcak. Çok lezzetli. Dışı çıtır çıtır olmuş. Çayın yanında süper.
Bugünkü çekimim bu kadar. Sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.